Aslında bu şiiri okumak beni kötülendiriyor. Ama madem e, dinlemiş, sevmişsiniz, sizin için bir kez daha okuyayım.
Teşekkür ederiz.
Bir şaka gibiydi gittin sessizce. O acı günleri andım tükendim. Gözümden gitmiyor hakka teslimin. Son nefes, son bakış, yandım tükendim. Son sözün tez geldi çekip giderken. Tüm ömrüm yel oldu sen iç çekerken. Yar seni Mevla'ya teslim ederken. Son bakış, son dua, yandım tükendim. Kazınmış gözüme yarın edası. Yok şimdi evimde sesi sedası. Ne kadar acıymış canan vedası. Son nefes, son dua, yandım tükendim. Çaresiz halimi gören melekler, onlar da çaresiz kabrini bekler. Başında duada seven yürekler. Son nefes, son bakış, yandım tükendim.
Muhteşem.